Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Ali Çelikkol öz Instagram hesabında oğlu Ali'nin bugün özel olan yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de kendi kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.